Merhabalar arkadaşlar. Bolluk bereket çalışmamızın yedinci günündeyiz. Niyetimizle başlıyoruz her zamanki gibi. Rahat ve sakin bir yere geçiş yapalım. Dik bir şekilde oturalım. Elimizi kalbimizin üzerine koyaraktan gözlerimizi kapatalım. Derin bir nefes alarak niyetimize odaklanalım. Derin bir nefes alıyoruz. Yavaşça veriyoruz. Bilinçaltı ve bilinçaltı katmanlarımda var olan, bana bolluğun akmasına engel olan tüm negatif duygu ve düşüncelerden özgürleşmeye niyet ediyorum. Derin bir nefes daha alıyoruz. Bilinçaltı ve bilinçaltı katmanlarımda var olan, bana bolluğun akmasına engel olan tüm negatif duygu ve düşüncelerden özgürleşmeye niyet ediyorum. Bilinçaltı ve bilinçaltı katmanlarımda var olan, bana bolluğun akmasına engel olan tüm negatif duygu ve düşüncelerden özgürleşmeye niyet ediyorum. Derin bir nefes alıp mevcut direncimizi fark etmek için zihnimize odaklanıyoruz. Bolluğa karşı direnç yaratan duygu ve düşüncelerinizi bulmak için iyice odaklanın. Gerçek bene olan direncinizi düşünün. Sizin için gerçek bene teslim olmanın ne kadar zor olduğunu tam olarak hissedin. Şimdi kendi içsel gücünüze olan direncinizi hissedin. Sizin dışınızda zannettiğiniz bir gücün hayat planınızı tayin etmesine izin vermenin sizi ne kadar korkuttuğunu hissedin. Kendinizi bütünden, yani Allah'tan ayrı hissettiğiniz zamanları ve derinden hissettiğiniz yalnız kalma korkunuzu hatırlayın. Toplumun size dayattığı inançlar yüzünden kendinizle çelişkiye düştüğünüz durumları tespit edin. İnançlarınızın sizin gerçeğinizi perdelediğini fark edin.
Bilmediğiniz bir güç tarafından cezalandırılma korkusu, toplum ve aileniz tarafından size dayatılmış en büyük dirençtir. Günaha girmekten korktuğunuz ve kendinizi suçlu hissettiğiniz zamanları düşünün. Aydınlanmayı ve huzuru ermeyi ne kadar çok istediğinizi hissederek bu duyguyu yaşayın. Onunla bir olmayı ne kadar çok istiyorsunuz, bunu hissedin. Kendiniz dışında daha fazla bilgi ve deneyimi arama eğiliminizi düşünün. Olağanüstü deneyimlerinizi hatırlayın ve hissedin. Dağılana kadar uzatın bu duyguyu. Dirençleriniz vücudunuzun çevresinde sanki dönüyormuş gibi. Zihninizden, bedeninizden, auranızdan yavaş yavaş dağılıp evrene yayılıyorlar. Derin bir nefes alın. Bu dağılma hissini yaşayın. Yeniden derin bir nefes alın. Şimdi sahip olduğunuz değerlerinizi hatırlayın ve şükredin. Özünüze güvendiğiniz zamanlardaki duygularınıza yoğunlaşın. Düşünmekten yorulup akışa teslim olduğunuz zamanlardaki durumları hatırlayın. Siz direnmekten vazgeçtiğiniz anda her şeyin kendiliğinden yoluna girdiği zamanları hatırlayın. Zaman zaman yaşadığınız içten biliş durumlarını hatırlayın. Kendiliğinden içinize doğru derin bilgeliğin size verdiği güveni ve huzuru hatırlayın.
Özünüze dönmeyi ne kadar çok istediğinizi hissedin. Kendiniz dışında daha fazla bilgi ve deneyimi arama eğiliminizi düşünün. Şimdiye kadar yaşadığınız bütün geçmiş, gelecek ve şimdiye ait bilgeliğiniz için derin bir şükran, şükran duyun. Kendimi özüme teslim ediyorum ve kendi gerçek kimliğime erişiyorum. Ben her şeyiyle bir ve bütünün ve her şeyin özüyüm. Kendimi özüme teslim ediyorum ve kendi gerçek kimliğime erişiyorum. Ben her şeyiyle bir ve bütünün ve her şeyin özüyüm. Kendimi özüme teslim ediyorum ve kendi gerçek kimliğime erişiyorum. Ben her şeyiyle bir ve bütünüm ve her şeyin özüyüm. Derin bir nefes alın. Bütünün bir parçası olduğunuz bilgisiyle derin bir huzur ve rahatlıkla anı tamamlayalım. Kendini hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin. Yarın görüşmek üzere.